Onları hepsini göstereceğiz.
Bir dakikada kilimleri anlat. on beş deseni mi koruma altına aldınız coğrafi işaret?
Kullanılıyor ama bunların dokuma teknikleri farklı.
İşte onu söylesen bize. on beş deseni.
Özellikle Çameli kilimi ve Çameli elmalı dokuması bizim yörük kültürümüzü sergileyen, özellikle motifleriyle ve dokuma teknikleriyle, kök boyasıyla özdeşleşen yıllardan beri, tarihten beri gelen bir geleneğimiz. Tüm evlerimizde bugüne kadar kadınlarımız, gençlerimiz, analarımız bu kilimleri ve dokumaları yaparlardı. Fabrika üretimleri çıktıktan sonra kaybolmaya yüz tutmuştu. Bundan dolayı da biz Çameli kiliminin, Çameli dokumasının coğrafi işaretini aldık. Bununla beraber de Halk Eğitim ve Çameli Kaymakamlığı, Çameli Belediyesi ve Halk Eğitim İşbirliği ile de bir atölye kurduk. Çameli kiliminin, özellikle elmalı dokumasının doku, dokuma teknikleriyle beraber renkleri, birbirlerine olan özdeş, özdeşleşmiş renkleri, desenleri artık koruma altına aldık coğrafi işaretimizle beraber. Bunları hala biz yeni, yeni yetişen nesillerimize aktarıyoruz. Onlara dokutturuyoruz. Bununla alakalı da hem korumuş oluyoruz hem de yirminin üzerinde şu anda kadınımız istihdam sağlanıyor.
Şimdi çeksin.
Silva, altın yine.
Kolay gelsin.